Bugün yirmi üç Nisan. Bu yayın çocuklara özel olmasına rağmen çocukların psikolojilerinde travmalara neden olabileceği için çocuklarınızı iki dakikalığına ekran karşısından uzaklaştırmanızı rica ediyorum. Siz büyüklerse yayını sonuna kadar seyredin. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Türklerin milli bayram olarak kutladığı bu bayramı çocuklara bayram olarak hediye etti. Üstelik sadece Türk çocuklarına değil, tüm dünya çocuklarına. O tarihten beri yirmi üç Nisanlar coşkuyla çocuk bayramı olarak kutlanıyor. Atatürk'ün bu bayramı çocuklara armağan ettiğinde de savaşlar vardı. Lakin savaşların bir etiği ve dokunulmazları da vardı. Şimdi ise durum farklı. Dünyanın birçok coğrafyasında güç savaşları, gövde gösterileri, it dalaşları yapan küresel güçler, çıkarları için dünyayı kendi istedikleri gibi şekillendirmeye çalışanlar çocuklara bayram değil, açlık ve başlarından aşağı yağan füzeler armağan ediyor. Elimizdeki son veriler iki bin yirmi dört Mart ayına ait. İsrail'in aç bırakma politikası en küçüğü on dört günlük olmak üzere otuz bebeğin açlıktan ölümüne neden oldu. Sadece bu mu? Öte yandan İsrail'in Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinden itibaren düzenlediği saldırılarda on dört bin çocuk hayatını kaybetti. Bu rakamlar sadece dünyanın belli bir coğrafyasında yaşanan rakamlar. Orantısız güçlerin ve başına buyruk politikaların meydana getirdiği çocuk ölümlerinin sadece bir kısmı. Evet, bugün yirmi üç Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ulu Önder Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bayram. Sizler çocuklarınızın yirmi üç Nisan gösterilerinde giyecekleri kıyafetlerin derdine düşmüşken, gösteri esnasında yarım saatlik güneşin altında susuz kalmasından korkarken, dünyada her saniye çocuklar ölmeye devam ediyor. Açlıktan, susuzluktan ve savaşlardan can veriyor. Evet, tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Savaşlardan kaynaklı çocuk ölümlerine tüm dünyanın artık bir dur demesini ve bir çözüm bulmasını ümit ediyorum. Hoşça kalın.